Saygıdeğer arkadaşlarım, biz 15 yıldan beri ne diyoruz? En az 15 yıldan beri yargı artık bitirildi. Şu anda yargı kurumu kaçak ve de haram sarayın sultanının iki dudağı arasından çıkan buyrukları uyguluyor. Dolayısıyla da o kaçak sarayın bir hukuk bürosuna dönüşmüş durumda. Adam laik cumhuriyetin tüm kurumlarını yıktı. Orduyu, yargıyı, eğitimi, emniyeti, istihbaratı çökertti adam. Orta çağcı faşist din devleti kuruyor. Ve kaçak sarayın arkadan bahçelisi ve onun MHP'si ülkü ocakları da bu faşist din devletinin bir bileşeni. Bu sebeple onun cinayet işleme özgürlüğü var. Her cinayeti de böyle entipüften cezalarla birkaç kişinin en alt düzeydeki üzerinde yapılacak bir iki basit cezayla kapatılacak. Bizim de duruşmalarımızda kaçak sarayın sultanı habire davalar açıyor ya, kendisine hakaret ettiğimiz savıyla hiçbir talebimiz kabul edilmiyor mahkeme ve savcılar tarafından. Hepsi reddediliyor arkadaşlar. Ve hepsi kaçak sarayın sultanının avukatlarının talebi doğrultusunda dosyayı karara bağlıyor arkadaşlar. Onların avukatları sadece bir cümle söylüyor. İddiamızı sürdürüyoruz. Sanığın cezalandırılması talebimizi tekrarlıyoruz. Bitti. Çünkü o avukatların yapacağı her işi savcı ve yargı zaten yapıyor. Emir altına alınmış. İşte ne yazık ki Sinan Ateş cinayetinde de aynı durum söz konusu arkadaşlar. Ne diyor Sinan Ateş'in eşi, annesi ve avukatı? Hiçbir talebimiz kabul edilmedi diyor. Ve acılı anne gözyaşları arasında ne diyor? Benim evlatlarımı katletme emrini verenler dışarıda. Onların adı bile geçmiyor diyor dosyada. Ben oğlumun katillerini istiyorum, onların yargılanmasını istiyorum diyor. Ama o katiller kaçak ve de haram sarayın bir bileşeni oldukları için Bohçalı'dan Semih Yalçın'la, İzzet Ulvi Yönter'ine, Ülkü Ocakları Genel Başkanı'na ve diğer avanesine kadar dokunulmazlık zırhı içindeler arkadaşlar. Ne yazık ki Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş de tam cesaretle konuşamıyor. O da korkuyor hala. Ne diyor? Bu cinayetin azmettiricileri ülkü ocaklarının ve MHP'nin içine sızmış karanlık bir güçtür diyor. Yanlış söylüyor arkadaşlar. Bu cinayetin gerçek faili MHP ve onun gençlik örgütü, katiller örgütü Ülkü Ocakları'dır arkadaşlar. Bunun içine sızmış belli bir güç değildir. Katiller örgütü tümden tepeden tırnağa MHP ve onun bileşeni Ülkü Ocakları'dır arkadaşlar. 65'te aynen böyle kuruldu bu parti. Daha doğrusu Osman Bölükbaşı liderliğindeki Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi Alparslan Türkeş tarafından ele geçirildi ve bu görev verildi ona ABD ve CIA tarafından arkadaşlar. Süper NATO, Gladio, Kontrgerilla tarafından. Ayşe Ateş korku sonucunda bu eksik tanımda, değerlendirmede bulunuyor dedik arkadaşlar. Yani bu cinayetin gerçek failleri, azmettiricileri MHP ve Ülkü Ocaklarına, onun içine sızmış karanlık bir güçtür demekle, yani MHP'nin ve Ülkü Ocaklarının tamamını bu cinayetin içine dahil etmemekle, aslında daha önceki ifadeleriyle de çelişkiye düşmüş oluyor. Ne gibi? Daha önce ne demişti? Sinan da gazetecileri ve başka insanları dövdürdü Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı döneminde. Ve ben ona karşıma aldım. Bu yaptığın doğru mu? Sen bir akademisyensin. 2 tane çocuğun var senin. Yakışıyor mu bu sana? Dediğimde ne cevap vermişti Sinan Ateş diyor? Ben MHP merkezinden gelen emri uyguluyorum. Uygulamazsam beni de cezalandırırlar. Aynen böyle demişti diyor. Demek ki bu emirlerin tamamı Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı'na ve onun emniyet içindeki, istihbarat içindeki uzantılarına nereden geliyor arkadaşlar? MHP'nin tepesinden geliyor arkadaşlar. Başta Devlet Bahçeli olmak üzere, Semih Yalçın, İzzet Ulvi Yönter olmak üzere en tepesindeki ekipten geliyor bu emir arkadaşlar. Sinan Ateş'in katliam emri de aynı ekip tarafından verildi. Oraya da CIA'dan geldi. Ve Tayyip'in de haberi var bu katliamın yapılacağından. Oranın da onayı alındı. Çünkü o da yargı kılıfıyla bu cinayetin örtbas edilmesi görevini yapacak. Ki yapıyor işte. Biz hep ne dedik? 65'ten bu yana MHP, Türkeş ve devamcıları ve onların partileri CIA yönetimindeki Süper NATO'nun, Gladio'nun, Kontrgerilla'nın siyasi parti formu altındaki Paramiliter bir katliam ve cinayet örgütüdür dedim arkadaşlar. Görevi nedir? Vatanseverleri, ülkelerinin bağımsızlığını savunanları, anti-emperyalistleri, laik cumhuriyet savunucularını, ilericileri, devrimcileri, komünistleri katletmek, kitlesel ve tek tek katliamlarla onları yok etmek. Bu görev verildi bu harekete. Baştan itibaren anayasa ve kanunlar dışında çalışır bu parti ve onun gençlik örgütü. Bunun binbir cinayetini, katliamını daha önceki konuşmalarımızda, yazılarımızda yazdık arkadaşlar, anlattık. İşte Sinan Ateş de vatansever olduğu için Kuvayi Milliye'yi, Mustafa Kemal'i, İnönü geleneğini, tam bağımsızlığı savunduğu için katliam emri verildi. CIA tarafından onu MHP ve onun ülkü ocakları uyguladı. Ve bu hareket, bu kontrgerilla hareketi sadece siyasi bağlamda bir hareket değil arkadaşlar. Daha önce de söylediğimiz gibi. İstihbarat örgütleriyle, MİT'le, polis istihbaratıyla, siyasileriyle ve yargısıyla, ordu içindeki varlığıyla bir bütündür arkadaşlar. Devleti ele geçirmiş bir bütündür. ABD emperyalist haydudunu ve onun NATO'sunu, onun şirketlerini, tekellerini ülkemizden defetmeden bu karanlık güçten kurtulamayız arkadaşlar, defedemeyiz. Tüm açıklığıyla ortaya çıkaramayız bu karanlık gücü. İşte Sinan Ateş cinayeti ve onun yargı tiyatrosu, trajikomik yargı oyunu da bizim bu tespitimizi bir kez daha matematiksel bir kesinlikte doğrulamış oluyor arkadaşlar. Biz 67'den bu yana bu hain ABD emrindeki vatan, millet ve halk düşmanı, ABD kuklası, ABD hizmetkarı karanlık güce karşı savaşıyoruz. Şu anda Tayyipgiller adlı siyah dincileri de bunlarla el ele vermiştir, omuz omuza vermiştir ve ABD'ye hizmet etmektedirler. Evet arkadaşlar, daha önce de dedik, bu karanlık gücün eski siyasi destekçileri MHP'nin yanında Demirel'in Adalet Partisi vardı. Molla Necmettin'in partileri vardı. Milliyetçi cepheleri vardı. Turgut Özal'ın ANAP'ı vardı. Tansu Çiller'in yine Doğru Yol Partisi vardı. Bugün de işte MHP ve Tayyipgiller var. Destici, çömlekçisi var. Onun yanında diğer Molla Necmettin'in oğlunun yeniden refahı var ve diğer ufak tefek partiler var arkadaşlar. Siyasi destekçi olarak. Evet arkadaşlar, ne diyoruz biz? 1950'den itibaren Türkiye Amerika'nın yarı sömürgesi durumuna düşürülmüştür. İşte bütün bu felaketler ondan yaşanmakta. Bu alçak emperyalist haydudu ülkemizden kovmadan Türkiye'nin rahat bir nefes alması, ekonomice, siyasetçe bağımsız bir ülke haline gelmesi mümkün değil. Kalın sağlıcakla.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.